Herkese merhabalar ve günaydınlar diliyoruz. Evet, haftanın haftayı ortalamış durumdayız. Dünya genelinde baktığımızda dolar sakin seyir izlemesine rağmen yine de güçlü görünümünü korumaya devam ediyor. Bunu yüz iki seviyesinin üzerine tutunmaya çalışan dolar endeksinden de yakından görebiliyoruz açıkçası. Birazcık daha merceğimizi yurt içine çevirdiğimizde az önce yurt içinde Kasım ayına ilişkin cari açık verimizi de takip ettik. Aylık bazda bak-, baktığımızda beklentinin hafif aşağısında gelse bile genel trend eğiliminde özellikle yıllık bazdaki artışa baktığımızda aslında cari açıktaki artış eğilimimiz devam ediyor. Orada trendde maalesef ki herhangi bir değişim yok. Yani geniş resimde baktığımızda makro gündemimize ilişkin çok da fazla olumlu bir görünümden bahsetmemiz mümkün değil. Aslında bunu şu anda baktığımızda belli başlı bazı yabancı kurumların da raporları teyit etmekte. Özellikle belli başlı raporlarda görüyoruz ki Türkiye'nin büyümesine ilişkin iki bin on altı, iki bin on altı yılı yıl sonu ve iki bin on yedi yılına ilişkin beklentilerde, büyüme beklentilerinde aşağı yönlü revizyonlar görülürken iki bin on sekize ilişkin belli başlı birazcık daha bir pozitif beklenti söz konusu. E, şu an için baktığımızda para birimlerinin performansında özellikle gelişmekte olan ülke kategorisine göre değerlendirecek olursak Türk lirasındaki negatif ayrışma dikkat çekiyor. Sabah saatleri itibariyle dolar T L'de en yüksek iki seksen dokuzlu seviyeleri gördük. Mevcut durumda da dolar T L iki seksen beşli seviyelerde tansiyonunu korumaya devam ediyor. Birazcık daha merceğimizi bu kez yurt dışına çevirdiğimizde bugünün en önemli gündem maddesini bizim saatlerimizle birlikte akşam yedide takip edeceğimiz Trump'ın basın konferansı gerçekleştirecek. Kendisinin uzun zamandır konuşmasına tanık olamamıştık. Biliyorsunuz ki Amerika büyümesinde Trump dönemine ilişkin enflasyon ve büyüme beklentileri çoktan fiyatların içerisine yerleşmiş durumda. Bu beklentiler neredeyse fazla şişirildi diyebiliriz. Dolayısıyla kendisinin ekonomi politikalarına ilişkin bir konuşma gerçekleştirmesi piyasalarda bir miktar hareketlilik yaratabilir. Dediğimiz gibi hatırlatmakta fayda var. Kendisinin konuşması bizim saatlerimize göre akşam yedide gerçekleşecek. Takibinizde olmasına fayda var diye düşünüyoruz. Şimdiden herkese iyi günler dileriz.